Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere AYT 2021'de çıkan polinom sorusunu çözeceğim. Çünkü birçok öğrenci gerek okulda gerek dışarıdaki derslerimde bunu sordu. Sınavda çıktığından beri tam sükse yapmış bir soru, yani kelimenin tam anlamıyla. Zor bir soru. Gerçekten ben de soruyu ilk gördüğümde bayağı bir düşünmüştüm. Türevle birlikte çözümleri falan bayağı bir mevcut. Ama ben farklı bir metot göstermek istiyorum size. Farklı bir yol göstermek istiyorum ve bu soru çok fazla sorulduğu için en azından kanalda da videosu bulunsun istedim. Muhakkak YouTube'da başka öğretmen arkadaşlarım da muhakkak çözmüşlerdir ama ben de yüklemek istedim açıkçası. Şimdi ne diyor? Reel katsayının 4. dereceden bir px polinomu. Bu eşitlik her x reel sayısı için bunu sağlıyormuş. P1 1, P2 4, P3 3 olduğuna göre P4 kaçtı? Şimdi bir kere 4. dereceden bir polinom yaratacağım. Şimdi bana normalde deseydi ki, şimdi siz şöyle bir şey yazarsanız ax üzeri 4 artı bx küp artı cx kare artı dx artı e falan yazarsanız bu soru bitmez arkadaşlar. Sayfalarca uğraşırsınız. Şimdi bunu şöyle düşünmüştü birçok öğretmen arkadaşım da kendi içimizde de konuştuğumuzda bunu karşıya atmış. Px eksi x daima sıfırdan büyük. Ama dikkat edin, bu dördüncü derece, yani x üzeri 4'lü bir şey olduğu için ben bundan x çıkartsam bu yine dördüncü derece olacak. Demek ki bu dördüncü dereceden bir şey olmasına rağmen ne koyarsanız koyun x yerine her zaman sıfırdan büyük. Her zaman sıfırdan büyük olan fonksiyonlar ya da eşit olanlar nasıl fonksiyonlardır arkadaşlar? Örnek veriyorum, şunun gibi fonksiyonlardır. Yani hiçbir zaman x'in altına inmemesi gereken fonksiyonlardır. O zaman benim şöyle bir yorumda bulunmam lazım. Ben bunun başına bir katsayı koyayım ve şunları kullanayım. Mesela bir 1 vereyim, bir 2 vereyim ya da şöyle yapan çok fazla öğretmen arkadaşım oldu. Hani şu an çözüme başlamadım henüz. Y eşittir x'i çizmişler. İşte örnek veriyorum, 1 verince 1 veriyor. 3 verince de 3'ü veriyor. Bakın bu da bunun üzerinde. Demek ki bu ikisi aynı noktada kesişiyorlar. Yani bizim fonksiyonumuz aslında şu şekilde bir şey olacak deyip soruyu şu şekilde yazmışlar. A çarpı x eksi 1'in karesi x eksi 3'ün karesi. Tabii ki yanlış bir yaklaşım değil ama sınav anında öğrencinin aklına herhangi birinizin yani aklına gelme ihtimali bunun sıfır arkadaşlar. Yani bu soruyu ben zannetmiyorum ki çok fazla uğraşmadan çözen bir öğrenci olsun o sene. Samimi söylüyorum size. Ben o yüzden daha farklı bir yol göstereceğim. Bu da yanlış değil. Kesinlikle buradan da çıkar bu soru. Ben şöyle yorumladım açıkçası bu soruyu. Px büyük eşittir 0. Bunu karşıya attığımda px eksi x büyük eşittir 0 oluyor. Ben buna yeni bir polinom dedim arkadaşlar ve bu qx olsun. Tamam mı? Şimdi ben qx için mesela x'e 1 verdiğimde qx Ne oluyor arkadaşlar? Q1 P1 eksi 1 oluyor. Bakın P1 de 1 olduğu için bu ne oluyor? 0. Demek ki bu bir kök. Q polinomu için bu bir kök demek ki. Sonra 2 verelim. 2 verdiğimde yine Qx yerine yazıyorum bunu. Ne oluyor? Q2 eşittir P2 eksi 2. Burası 4 olduğuna göre ne oluyor? Bu 2 oluyor. Tamam. Bir de 3 koyalım. X eşittir 3. Yine nerede? Qx'te yerine veriyorum. Q3 P3 eksi 3. P3'ü de 3 vermiş zaten. Bakın soru 3 vermiş burada. Demek ki bu da 0. Demek ki bu da kök. Bakın bu ikisi, hatta yeşille yapayım. Kırmızı çok güzel gözükmedi. Bu ikisi kök demek ki. Tamam mı? Ama dikkat edin. Mantık şu. İki tane kökünü biliyorum ben Qx'in. Ama ben Q'ya ne verirsem vereyim sıfırdan büyük. Ya ben şu Q'nun grafiğini şurada çizmeye kalksam bir kökü 1, bir kökü 3 ya. Bu dördüncü dereceden bir şey. Değil mi? Sonuçta bu x üzeri 4'lüyse bu da x üzeri 4'lü olacak. Ben böyle yaparsam bakın şöyle geldim diyelim ki hop şöyle geldim böyle gittim ama bunun bir yerlerde daha kesmesi lazım. Yani toplam 1, 2, 3, 4 tane yerde kesmesi lazım. Ama bana böyle bir şeyden bahsetmemiş. Ne verirsen ver sıfırdan büyük kalmış. Yani diyor ki bu böyle geliyor, aşağıya inmiyor, böyle devam ediyor diyor. Böyle devam ettiği için de bu ne olması lazım? X eksenine teğet olması lazım. Yani aslında benim bulduğum bu köklerin birer tam kare olması lazım. Yani ben şuraya Qx'i yazarken başına bir tane a koyuyorum. Bir kökü 1 olduğu için x eksi 1'in karesi diyorum. Diğerine de x eksi 3'ün karesi diyorum. Ama ben bunun zaten aslında px eksi x olduğunu bakın sarıyla boyayalım, bunu unutmayalım. Şimdi bak neyi bulmuştum ben? Q2'nin 2 yaptığını da biliyorum. Şimdi 2 verelim buraya. X'e 2 verirsem 1 çarpı 1 2, demek ki bunun baş katsayısı da 2 olacak. Bakın şimdi Qx'i yazıyorum. Aslında ben neyi yazıyorum? Px eksi x'i yazıyorum. Dikkat edin. 2 çarpı x eksi 1'in karesi x eksi 3'ün karesi. Şimdi benden ne istiyordu arkadaşlar? P4'ü istiyordu. Demek ki şurada x'e 4 verelim. P4 eksi 4 eşittir 2 çarpı buraya 4 koyarsam ne yapıyor? 3 9 yapıyor. Buraya 4 koyarsam 1 yapıyor. Burası 18 yapıyor. 4'ü de karşıya atarsak cevap 22 olacak. Bu çok zor bir soru arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Ciddi anlamda zor bir soru. Ama farklı bir bakış açısı size katmaya çalıştım. Umarım sizler için faydası olmuştur. Yine bu ve bunun gibi zor ve belirli bir seviyenin üzerindeki soruları çözmeye sizler için devam edeceğim. Konu kampımız zaten ayt full tekrar kampımız devam ediyor. Onun dışında mini deneme serilerinde de en kısa zamanda başlayacağım ve kanala yükleyeceğim. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Son düzlükte hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.